Merhaba, bu benim yeni introm. Introyu beğendiyseniz like atın. Şimdi size Ölüdeniz yolculuğumuzu göstereceğiz. Şimdi Temelli'deyiz. Gidiyoruz. Burada babam biraz hızlı gidiyor. Neyse ki sol şeritte değil, orta şeritte. Sol şeritte olsa zaten ceza yerdik. Burada bir park var. Park gibi bir şey var. Burada polis var. Neyse ki ceza yemedik. Polatlı. Şu an Polatlı'dayız. Tabelada da gördüyseniz inşallah görmüşsünüzdür. Burada Polatlı Devlet Hastanesi var. Babamın çalıştığı ikinci hastane sayılır. Babam ara sıra buraya da gidiyor. Yine Polatlı'dayız tabii ki. Polatlı biraz büyük galiba. Burada kültür bir şeyi bir şeyi var. Simitçi amcalar var. Burada simit satıyorlar. Simitçi abi sigarasını aldı. Yaktı. Burası Sakarya Meydan Muharebesi. Burada düşmanlar gelirken düşmanları durdurmuşuz. Öyle dedi annem. Burada heykel var gördüğünüz gibi. Babamla buraya çıkmıştık bir kere. Videoda bir mırıltı duyuyorsanız kedimin sesi, onu söyleyeyim. Emirdağ'a geldik. Gördüğünüz gibi orada Emirdağ yazıyor. Türk bayrağı koymuşlar, bir de Emirdağ yazmışlar. Bolvadin'e geldik. İngilizce'de iyi olmadığı için onu yazmak zorunda kaldım. Bolvadin'de çok bir şey yok gibi. Yani kel ağaçlar var. Onun dışında bir şey yok.
Burada bir yemek yeri mi ne var? Çay. Şimdi çaya geldik. Çay ilçesinde hiç çay görmedim. Bence çok saçma bir şey. Çayın içilmesi lazım Çay ilçesinde. Çay gerçekten biraz boş bir yer. Burada boş kel ağaçlar var. Burdur'a geldik. Burada yemek yemek için durduk. Şişçi Musa'da. Bu arada kolum kırıldı, onu söyleyeyim. Şimdi Burdur şiş yiyeceğim. Hayatımda ilk defa yiyorum. Suyu devirdim, geri koydum. Çok yumuşak ve Adana kebaba benziyor. Burdur'a giderseniz Şişçi Musa'ya gidin. Bu Burdur şişin yapılışı. Abi de maşallah kaç yıldır çalışıyorsa iyi yapıyor. Kıvılcım çıktı. Yakıyordu dükkan az da. Şimdi ekmeği alacak. Ekmeği de pişirecek. Ve bunun içinde sadece kıyma ve tuz varmış. Başka bir şey yok. Kedim hala mırlıyor, onu söyleyebileyim. Usta şişi güzel yapmış. Yani yapıyormuş. Hala da yapıyor. Ekmeğin içine şişi koydu. Ondan sonra garsona verecek ve garson da müşterilere verecek. Ondan sonra müşteriler de kalkıp gidecek. Burada şişe de bayağı uğraşılıyormuş. Kedimin mırlaması bitti. Tamam. Usta bitirmek üzere. Çok iş varmış ya.
Ve şimdi bitti. Burdur Gölü burası. Gölü görmüyorsanız artık herhalde renk görürsünüz. Gölü de görün artık ama burada gölü görmemeniz normal. Karamanlı. Şimdi Karamanlı'dayız. Karamanlı'da da çok bir şey yok. Ama çaydan daha iyi. Dağ yolları. Şimdi dağ yollarına geldik. Daha biraz tehlikeli. Sağ uçup ölsek kötü olur. Ölüdeniz. Şimdi Ölüdeniz'deyiz. Burası otelimiz. Otel içinde farklı bir video çekeceğim. Otelin adı Z Exclusive. Şimdi otelden çıktık ve yürüyoruz. Bura farklı oteller. Ölüdeniz'in yakınlarında bir sürü otel var. Yani Ölüdeniz'e gidenler orada kalsın diye. Şimdi Ölüdeniz sahiline doğru yürüyoruz. Tekne turunu falan soracağız. İleriki videolarda tekne turunu da görebilirsiniz. Çok güzeldi. Hatta yemek bile vardı. Devamı geliyor. Abone olun. Bay.